Zaten ideal kilo kaybında önemli olan vücuttaki yağ miktarının azalmasıdır. Beslenme şeklimizi de doğru şekilde ayarladığımızda yağ yakımını sağlamalıdır. Yağ yakımını sağlamak için öğün saatlerine dikkat etmeliyiz. Posadan zengin beslenmeliyiz. Belli bir miktar aktivitemizi artırmalıyız. Bol su içmeye dikkat etmeliyiz. Öğün saatlerini ayarlayarak öğünlerde aldığımız karbonhidrat miktar ve türevlerine çok dikkat etmeliyiz ve yağ tüketimimize, yağın türevine çok dikkat etmeliyiz. Özellikle bitkisel kaynaklı yağları tüketerek ve diyet enerjisinin yaklaşık %25'ini kapsayacak şekilde bir kalori ayarlaması yapmalıyız ve bütün beslenme programı içerisinde %55-60 karbonhidrat, %15 protein ve geri kalanı da yağlardan ayarlayarak dengeli bir beslenme programı oluşturduğumuzda zaten bu şekilde verilen kilo kaybında yağları hedefleriz. Dengeli bir diyet programının hedefi zaten yağlardır. Tek gıda diyetleri, düşük kalorili diyetler yağ yakımından ziyade kasın ve vücut suyunun azalmasına yol açar.